Evet arkadaşlar, hepiniz Amal Mehmet kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Agar.io oynayacağız ve 23. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz önce Okki diye birisi beni yedi. Kendisini de 1000 parçaya böldü aslında. Neyse. Bu arada biraz önce düştüğüm yerin aynısını düşmüşüm. Okki yine 5. yerde ama o. Arkadaşlar çok videomda söylüyorum. Agar.io en çok oynadığım seri. Hakikaten en çok oynadığım seri. Bu da birkaç gündür video yüklemiyorum. Bazen sıkılıyorum. Pardon, sıkılmıyorum. Şeye sıkılıyorum. Video seçme işte. Sonra bir anda söylüyorum ki neden video çekmiyorum ya. Neden mal gibi kalmışım. Video çekmeliyim. Neyse, kendi kendime konuşuyorum. İçin patladık ya. Sinir oluyorum hep. Bu ne ya? Şimdi yiyeceğim. Yapacağım şimdi bunu. Arkadaşlar geçen benim kardeşim oynuyordu Sadigane. Kaçıncı bölümdeydi biliyor musunuz? Pardon, kaçıncı leveldeydi? Ben şimdi 4'teyim ya. Pardon, C. Konuşamadım ya arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim ya? Ha. Ben şimdi 4'teyim. Geçen 10'daydım arkadaşlar. Kardeşim 24. levele kadar gelmiş Agar.io'da. O benden çok az oynuyor ama ben birkaç aydır oynamıyorum. O her gün birkaç saat oynuyor. Saat neden diyorum ya? Yarım saat böyle. Bir saat, yarım saat. En fazla bir saat oynuyor arkadaşlar. Bu arada Hunger Games ve Skywars, bir de Master Builders videoları göndermiyorum. Çünkü bende açılmıyor arkadaşlar. Geçen yine açılmamıştı. Sonra açıldı. Yine kasıyor diyorum ya. Yine açmıyor arkadaşlar. Bu nedenini biliyorsanız yorumlarda yazın. Çözmek istiyorum ya, neden açılmıyor? Neyse, biz arkadaşlar 5. leveldeyiz. Bize böyle neydi bunun ismi ya?
Bundan verdi yani arkadaşlar. Sinek, sinek. Biz 4. levele kadar geldik. Bize sinek resmini verdi. Bu arada ben sineki neden almamışım? Sinek almak istiyorum. Şimdi kullandım arkadaşlar bunu. Neden olmuyor ya arkadaşlar? Kullandım ya. Bakın yine giriyorum. Ha, şimdi orada arkadaşlar. Bu arada bu günkü videoda çok fazla kasmadı Agar.io. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar bir de size şeyi soracağım. Nasıl Agar.io'da oynarken renkli renkli süslemeler yapıyoruz kendi agarımıza, yani topçuğumuza. Biraz önce büyük birisi vardı. Parti süslü gibi renkli renkli süslemeler yapmıştı. Onu da ben yapmasını istiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalımız 10 aboneye geçerse sizlere çok iyi bir video tanıtacağım. 10 aboneye arkadaşlar geçerse kanalımız. Dikkatli dinleyin. 10 aboneye. Evet, neyse. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bu arada sesim birazcık kısıtlı da gelebilir. Hop, oha. Nasıl girdi o içine? Çok şaşırdım arkadaşlar. Sinir oluyorum ya arkadaşlar böyle reklamların gelmesini bir anda. Arkadaşlar geçsin Azerbaycan reklamı gelmişti. Söylüyordu ki sende ne kadar şey var. Azerbaycanca böyle söylerdi arkadaşlar. Sende ne kadar şey var. Böyle arkadaşlar. Neyse. Çok gülmüştüm arkadaşlar. Kardeşimle oyun oynuyorduk. Online oyun. Bir de gördük. O çıktı. Of, o kadar güldük arkadaşlar. Gece uyuyamadık ya. Neyse.
Arkadaşlar bu arada <sighs> ne kadar arkadaşlar videomda bu arada söyleyeyim ya. Neyse. Arkadaşlar Mobizen'le video seçtikçe de siz biliyorsunuz, yorumlarda yazarsınız. Bende çok fazla kasıyor. Nasıl kasmasın diye bir şey yaparız. Onu da yorumlarda yazarsınız. Yani siz bana bilgi verin arkadaşlar. Bizim survival videomuz arkadaşlar artık olmayacak. Bir de arkadaşlar Minecraft'ta girmiştim ben. Gördüm ki tüm yaptığım her şey gitmiş arkadaşlar. Bunda neden böyle olduğunu artık siz yorumlarda yine yazarsınız. Bu arada ne kadar yorumlarda yazarsınız ya. Neyse. Onun için arkadaşlar ben Minecraft Survivor seçemeyeceğim. Ve yorumları geri getirmeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Onu da yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar siz her yorumlarda yazın. Ben artık söylemem neyse. O da bereketli bir yere gelmişiz. Bir inek çıkmasaydı karşımıza. Çabuk toplayalım. Topla topla. Topla topla. Toplayın da seni toplamasınlar kardeş. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada da sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.